Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ada Masalı dizisinin 10. bölüm kamera arkasından Poyraz ve Haziran'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri videomda sizler için düzenledim. Umarım beğenmişsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Size iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.